Icy spicy.
Sikeyim yalancı edebiyatınızı, palavra felsefenizi. Ghettoda çürüyedurun biz çekeriz kenara Mercedes'imizi. Nedense anlayamıyorum bizlere duyulan antipatinizi. Dönüşür iblise Bask Atlas V sanki satanizm. Şimdi kara kara düşün, nasıl çıkabilirim bu kaosun içinden? Bana göre ama sana göre değil, kafanıza göre hareket edemiyor bu defa sistem. Bir canavara dönüşüyor bedenim ve ruhum ile alay ediyo' bütün terapistler. Cannabis kafamıza gir, bro camı aç, önümüzü göremiyo'z sistem. Masanın üzerinde line line Coke, lavuğun kafasına kick line'ı kana bula. Mikrofon kimi zaman bana kalıcı bir dost. Düşmanıma karşı dönüşüyor kasatura. Kaderim istediğim gibi gidiyor ve sonuçta sayenizde eşlik ediyo' para buna. Yazı tura, gece kumar, hoodie Puma, Drakula, kısa kural hustle dönüyor şehrimin sokakları maratona.
Ben makinalı, sen soft minigun. On miligram, ekstra bir on miligram. Çarşafı ver, akavayı ser, ghost gibi kal. Düşmanım yok, döküyorum dost gibi kan. No limit lan, lost gibi boz boz kok. Komplike yap boz gibi kafa karıştır. Yala yapıştır Yunusların denizine dal. yüz K gece konseri yap. Pantolon Stassy'den, uh, straight out köyümden yeni. Saati aldım İzmir'den, eh, bilekliğim bebekten yeni. Dövmelerim Samet'ten, benden önce babam Rolex'ten giri. Alkol içtim Henny'den yeni. Tanırsalar ser beni, bilir sever der beni. Mütevazi ama serseri, bilir sever der beni. Mütevazi ama serseri. Alkol içtim Henny'den yeni. Tanırsalar ser beni. Dövmelerim Samet'ten, benden önce babam Rolex'ten giri. Oh. Makinalı, sen soft minigun. On miligram, ekstra bir on miligram. Çarşafı ver, akavayı ser, ghost gibi kal. Düşmanım yok, döküyorum dost gibi kan. No limit lan, lost gibi boz boz kok. Komplike yap boz gibi kafa karıştır. Yala yapıştır Yunusların denizine dal. yüz K gece konseri yap.